Hadi bakalım sen fırla, ikna et o yazarları, bitir o işi.
Başrol belli mi hocam?
Belli.
Kim? Kerem Bürsin mi, Çağatay Ulusoy mu?
Tamer Karadağlı.
Tamer Karadağlı mı?
Arzu! İçeride olduğunu biliyorum. Açar mısın lütfen? Arzu!
Ne var?
Ne haber?
Seni hiç ilgilendirmez.
Ha, neye kızdın gene? Ha? Ha ne yaptım? Ne yaptığımı söyle.
Ne yapmadın Tamer? Her zamanki gibi yine ne yapmadın?
Hiç öyle tavır yapma bana. Hiçbir şey unutmadım. Bütün doğum günlerini ezberledim. Daha seninkine var, Zeyno'nunkine var. Nedir yani?
Bugün veli toplantısına neden gelmedin Tamer? Bir tek baba yoktu, o da sendin.
O cumartesi değil miydi?
Ha, bugün günlerden ne?
Cumartesi. Dur dur Arzu, Arzu! Şişt, açar mısın lütfen?
Affetmem, mümkün değil. Ya bir değil, iki değil, üç değil. Unutsun beni artık Tamer. Bu huylu huyundan vazgeçmiyor ki Özlem. Ben çok affettim Tamer'i. Kredisi bitti bende artık. Ah bak, bak. Gördün mü? Yine arıyor.
Açmayacak mısın Arzu?
Ay, açmayacağım. Ya açmayacağım. Çünkü bu cicişlerle gazetelere çıktığından beri bitti artık Tamer. Ağzıyla kuş tutsa olmaz artık bu iş.
Hanımefendi, ehliyet ruhsat lütfen.
Tamer, saçmalıyorsun.
Lütfen sinirlenmeyelim ve öfkemize hakim olalım.
Of, işim gücüm var benim Tamer ya.
Dur, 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 dur. Hanımefendi, eski kocanızdan size bir mesaj var. Eski kocanız sizinle barışmak istiyor.
Korkarım bu karşılıksız bir istek. Çünkü barışmak için bunu benim de istemem gerek.
Ha, bir dakika, bir dakika. İşte sen de iste Arzu. Sen de iste. Çünkü eski kocanız artık eskisi gibi değil. Çok değişti o.
Eski kocamın ne kadar değiştiğini gazetelerden takip ediyorum zaten.
Bak bir dakika, bir dakika. Lütfen yani Arzu, beni affetmek o kadar zor olmamalı.
Evet, zor değil, imkansız.
Arzu, Arzu, Arzu!
Barışmak istiyorsan değişeceksin, tamam.
Efendim Tamer'ciğim? Alo kardeşim, senden bir şey yapmanı rica ediyorum.
Söyle abicim.
Şimdi Arzu'yu ara ve de ki Tamer bundan sonra hiç dışarı çıkmayacakmış diyorsun. Ne magazine ne internete hiçbir yerde hiçbir haberimi okumayacak.
Ezberim var Cengiz, tamam ezberim var. Ha öyle diyeceğim Arzu'ya. Diyeceğim o da inanacak öyle mi? Oldu.
Abi sen konuş. Söz verdi de. Arzu tanır beni. Sözümü tutacağımı bilir. Zaten annem de bir saat fırça çekti bana.
Söz mü?
Oğlum söz. Ben söz verdiğim zaman tutarım.
İyi tamam. Tamam konuşalım.
Bir şey yemek ister misin?
Hayır, teşekkür ederim.
Buranın yemekleri çok güzel bak.
İstemiyorum, teşekkürler.
Bir şey içmek ister misin?
İçmeyeceğim, sağ ol.
Kahve?
İçmeyeceğim dedim ya Tamer.
Tamam. Bak gene çizmeleri giydim. Çizmeli kedi. Miau. Arzu teşekkür ederim, sağ ol.
Neden?
Yani geldiğin için.
Haluk o kadar çok ısrar etti ki mecbur kaldım.
Olsun yine de gelmeyebilirdin. Mecbur değildin yani.
Ne söyleyeceksin bana?
Bak şöyle. Çok samimi söylüyorum. Ben artık değiştim. Eski ben değilim. Eski Tamer değilim. Anladın mı? Böyle büyüdüm, olgunlaştım, değiştim. Hatalarımı anladım.
Bunlar güzel şeyler tabii. Yani hatalarını anlamış olman güzel.
Evet, çok güzel.
Bunları söylemek için mi çağırdın beni buraya? Yani bir an önce söylersen vaktim az benim, ben gideceğim de.
Hayır hayır, sadece bunlar için değil tabii de. Arzu, ben eve gelmek istiyorum. Eve gelebilir miyim?
Tabii ki hayır Tamer. Yani önce senin gerçekten değiştiğini görmemiz lazım. Bu da bir süreç. Böyle bugünden yarına olmuyor. O kadar kolay değil. Gerçekten değiştim diyorsan o zaman belki ara sıra eve gelip bizi görmene izin verebilirim. Olabilir. Yani belki, bilmiyorum, olabilir.
Peki ne kadarlık bir süreç?
Bilmiyorum. Yani bunu zaman gösterecek.
Doğru söylüyorsun.
Yani
Yani haklısın. Hak veriyorum. Doğru bir yere değindin. Biz barıştık mı şimdi? Barışmış mı olduk?
tabii ki hayır. Yani önce bazı şartların gerçekleşmesi lazım. Yani öyle saçma sapan haberlerle gündeme gelmemen lazım. Ancak ondan sonra çocuğum için belki zaman zaman görüşebilirim seninle Tamer. Hepsi bu kadar. Barışmak falan yok.
Ama bundan sonra öyle haberler görmeyeceksin. Sadece işimle gündeme geleceğim. Başarılarımla gündeme geleceğim. Göreceksin bak.
İnşallah.
Arzu, bak benim bundan sonra bir tane amacım var. O da kendimi sana affettirmek. Anlıyor musun? Evden dışarı adımımı bile atmayacağım. Hakikaten.
Evden dışarı çıkmayacağım. Yani gerekiyorsa böyle Ferhat gibi dağları deleceğim ama kendimi sana affettireceğim. Görürsün. Eğer bugün bir Bill Clinton kendini Hillary Clinton'a affettirebiliyorsa ben de sana kendimi affettirebilirim.
O zaman sana bol şans Tamer'cim ama ben Hillary'e benzemem, unutma.
Görüşürüz. Kardeşim hiç ısrar etme, gelemem. Benim evden çıkmamam gerekiyor.
Tamer şimdi sen beni doğum gününde kıracak mı ya?
Doğum günün kutlu olsun. İyi ki doğdun. Doğum gününü de kutladım.
Bak gelmezsen öyle bir kırılırım, öyle bir üzülürüm ki.
Hamdi benim evden dışarı adım atmamam lazım. Söz verdim. Anlamıyor musun beni? Yani durum bildiğin gibi değil oğlum.
Tamer ölümü gör gel ya.
O ne biçim söz lan? O ne biçim söz? Allah Allah. Öyle şeyler söyleme. Gelemem. Ne olur anla beni.
Ya bilmiyorum Özlem. Bu sefer farklıydı. İlk defa samimi geldi bana. Yok yok, yüz yüze konuştuk. Bir daha asla benimle ilgili böyle haberler duymayacaksın dedi. Ya benim gerçekten umurumda değil ama kız büyüyor, aklı ermeye başladı artık her şeye. Ya Tamer'in bu tarz haberlerle gündeme gelmemesi lazım.
Birol Bey merhaba.
Gelin gelin çocuklar gelin. Bak Tamer Bey basın açıklaması yapıyor. İzleyelim gelin bak. Vay vay.
Evet arkadaşlar, herkes hazır mı? Tamam, kameralar çalışıyorsa hemen şu açıklamayı yapalım, herkesin kafası bir rahatlasın. Gördüğünüz gibi Tamer Bey de yanımda, Yeşim Hanım da yanımda. Medyada görmüş olduğunuz fotoğrafta tamamen şans eseri karşılaşıyorlar. Yani bir arkadaş ortamında tamamen tesadüfi bir karşılaşma. Öyle değil mi Tamer?
Evet, sadece arkadaşız.
Evet, öyle değil mi Yeşim?
Evet, ben zaten daha çok Haluk Bey'in arkadaşıyım. Tamer Bey'le yeni tanıştık değil mi Haluk? Menajerinin sevgilisi mi yani?
Lütfen, hayır,
Ne zamandır devam ediyor? Planlarınız nedir? Magazin basınını meşgul eden gizli sevgili Tamer Karadağlı'nın menajerinin sevgilisi çıktı sayın seyirciler. Ünlü menajer açıklama yaparken biraz endişeliydi. Evet Haluk Bey.